Bütün kadınlar yapar.
Ben yapmam. Burada. Kader'in babası burada. Senden nefret ediyorum. Kader'in babası ya tanıdığınız, güvendiğiniz biri ise?
Geçmişi deşmenin kimseye faydası yok.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, Güller ve Günahlar dedik. Bugün yepyeni bölümü, ilk bölümü ve yeni dizi başlamış oldu arkadaşlar. Peki bugün kimler izledi Güller ve Günahları arkadaşlar? İzleyenleri yorumlara bekliyorum. Nasıl bir dizi olduğunu bizimle paylaşmanızı istiyorum. Bu dizi tamam mı diyecek, devam mı diyecek arkadaşlar? Bir de sizden ricamız, kanalımıza abone olarak videomuzu beğenin. Instagram hesabımız İbrahim Öztekin T V, takibe beklerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.